Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bu programlarda hepinizin bildiği gibi memleketin sıkıntılarını, sorunları yerinden öğreniyoruz. Ülkenin bir ucundan bir başka ucuna gidiyoruz sevgili izleyiciler. Van karşımızda. Deva Partisi Van İl Başkanı Sayın Avukat Ahmet Sönmez canlı yayın için hazır. İzniniz olursa Sayın Başkan öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Herkese iyi yayınlar diliyorum Naime Hanım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız Sayın Başkan. Yoğun ve hummalı çalışmaların içinde olduğunuzu biliyorum. Tabii Türkiye'nin genel durumuna ilişkin tespitlerinizi, teşhislerinizi de merak ediyorum. İsterseniz şöyle genelden özele doğru gidelim. Biraz Türkiye'nin büyük fotoğrafını sizinle konuşalım. Özellikle son zamanlarda hukuk ve adalet konusunda, yargı konusunda vallahi hiç aklımıza gelmeyen şeyler yaşıyoruz. Siz de tabii ki bir hukuk adamı olarak mutlaka söyleyecekleriniz var. Ne düşünüyorsunuz? Yani son gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz?
Naime Hanım, tekrardan bütün izleyicileri saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun.
Maalesef bahsetmiş olduğunuz üzere ülkemizde konuşmamız gereken, daha doğrusu konuşulan birçok konu var ve maalesef bunların hepsi de olumsuz şeyler üzerine. Şimdi ülkemizde biliyorsunuz adalet, demokrasi ve ekonomi sorunları sıklıkla gündemde ve maalesef bunlar bir türlü halkımız, ülkemiz bunlarla baş edemiyor.
Hı hı.
Ülkemizin genel gidişatına bakacak olursak aslında kötü süreçler geçiriyoruz, kötü günler geçiriyoruz. Her gün yeni yeni gündemlerle karşılaşıyoruz ve her gün siz değerli basınla takip ettiğimiz üzere birçok konu üzerine tartışmalar gerçekleşiyor ve bu tartışmalar her günde yenileniyor. Bunlar biliyorsunuz özellikle son günlerde bu Öcalan süreci, akabinde biliyorsunuz o Devlet Bahçeli'nin bir selamlaşmasından sonra başlatılan bir Öcalan süreci. Henüz bilmediğimiz bir süreç. Bu bayağı bir ülkemizin vaktini aldı. Bununla birlikte biliyorsunuz basın mensubu arkadaşların gözaltına alınması, akabinde bir yangın felaketiyle karşılaştık. Devamında demokrasiyle ilgili birçok hukuksuzluk oldu. Adaletle ilgili biliyorsunuz 5 tane teğmenimizin soruşturması tamamlandı, disiplin soruşturması ve ihraç edildiler. Yani genel olarak inceleyecek olursak, genel olarak böyle bir dışarıdan bir gözle ülkemizi inceleyecek olursak, Kötü günler geçiriyoruz. Allah ülkemizin yardımcısı olsun.
Peki bu kadar sıkışık gündemin kamuoyu üzerindeki etkisi ne olur? Yani Sayın Başkan şöyle, ekonomik koşulların geldiği nokta, üstümüzdeki bu hayat pahalılığının ağırlığının yanı sıra siyasetin gündeminin de bu kadar yoğun olması, özellikle yargı eliyle düzenlenen o operasyonlar kamuoyunda ciddi rahatsızlık yaratıyor. Ama tabii bir taraftan da insanlar hayatla mücadele ediyorlar. Ve muhalif kanadın, muhalif siyasi partilerinde tek temennisi sandık. Israrla erken seçim çağrısında bulunuluyor. Kamuoyu üzerindeki etkisi, o atmosferdeki etkisi ne oluyor? Van'da siz ne gözlemliyorsunuz? Benim için bu sorunun cevabı önemli.
Yani şöyle, öncelikle ülkemizin yani bir vatandaş olarak, ülkemizin bir vatandaşı olarak gördüklerimi anlatayım. Gerçekten şu son günlerde insanlar artık ne kadar felaketle karşılaştığını hepimiz biliyoruz. Özellikle biliyorsunuz adaletle ilgili ben bir avukatım.
Hı hı.
Birçok sorun var, birçok çözülemeyen sorunlar var ve bir yumruk gibi halkın başına iniyor. Ama halk buna rağmen, buna karşın daha doğrusu bir şey yapamıyor. Çünkü ekonomik özgürlük yok. Biliyorsunuz felsefenin, psikolojinin ilerlediği ülkelerde halkın belli bir refah seviyesi vardır. Düşünmek için tok olmak lazım. Yani bizim insanlarımız maalesef mevcut hukuksuzluğa ses çıkaramıyor. Çünkü insanlar akşam eve götüreceği ekmeği düşünüyor. Doğalgaz faturasını, elektrik faturasını düşünüyor. İnsanlar ne kadar haksızlık olsa da bunlara zaman ayıramıyorlar. Bu durumda insanlar, hükümet daha doğrusu mevcut hükümet maalesef insanlara istediği gibi davranabiliyor.
Hı
Çünkü karşısında biliyorsunuz anayasada, anayasa hukukunda, anayasa doktrininde fren ve denge mekanizmaları vardır. Yani siz bir hareket edersiniz, bir atılımda bulunmak istersiniz, onu frenleyecek bir mekanizma bulunur. Bu demokratik ülkelerde genelde halkın tepkileri olur. Oysa biliyorsunuz ülkemizde toplantı ve gösteri yürüyüş kanunu var. Daha doğrusu böyle bir düzenleme var. Böyle bir bunun yönetmeliği var. Valilikler tarafından bunlar oldukça kısıtlanmış durumda.
hı.
Yani bu insanların demokratik hakları elinden alınmış. Kaldı ki ekonomik durumun kötülüğü insanların böyle bir hakkı kullanmasına da engel.
Yani şimdi Van özeline de geçecek olursak, yani birçok, dediğim gibi birçok haksızlık var. Belki bundan 10 yıl kadar önce bu durumlar yaşanmış olsaydı çok daha fazla tepkiler oluşurdu. Halkımız çok daha fazla tepki gösterirdi. Ama ekonomik sıkıntılar insanların öncelikle kendi ailesini, kendi çekirdek ailesini düşünmek zorunda bırakıyor. Dolayısıyla ülkemizin, vatandaşlarımızın temel sorunu bu. Tabii bu sorun bir anda oluşmuyor. Biliyorsunuz adalet mekanizması tam olarak işletilmiyor. Yani biz bağımsız bir yargının olmadığını düşünüyoruz. En basitinden Hakimler Savcılar Kurulu'nun doğal üyesi başkanı Adalet Bakanı. Bakın Naime Hanım, Adalet Bakanı hükümetin bir üyesi, bir bakanı. Bu tarafsız ve bağımsız bir yargının başında doğal üye olarak nasıl bulunabilir? Bulunduğu kurum, bulunduğu kuruluş, bulunduğu yer buna, bu bağımsız ve tarafsız olmasını bir defa doğal olarak engeldir. Kendisi doğal başkan ama bulunduğu kuruma, bulunduğu kurumun amacına doğal bir engel. Dolayısıyla bu büyük bir sıkıntı. Şimdi Van özelinde,
Ama başkanım şöyle bakmak yani şimdi kronikleşmiş hastalık hali gibi yıllardır devam eden en büyük problemlerden bir tanesi. Şimdi o mekanizma inşa edilirken tabii yeterli tepki konmadığı için ya da böyle bir işleyiş şeması hayata geçirilirken tepki gösterilmediği için belki giderek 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 daha da artırdı hareket alanını iktidar partisi. Ama şimdi öyle bir noktaya geldi ki hem ekonomik şartlarla, ekonomi hayatın pahalılığıyla, enflasyonun geldiği bu noktayla, barınma kriziyle, işte 20 lira olan simitle mücadele ediyorsun. Hem bir taraftan da toplumun çok böyle ince ayar diyeceğimiz meseleleriyle mücadele ediyorsun. Şimdi bugün mesela bir kanun çıktı. Dediler ki bir imza ile artık Cumhurbaşkanı Devlet Denetleme Kurulu'nun yeni yetkilerini şekillendirdi ve istediği gibi, istediği adamı istediği şekilde mahkeme kararı dahi olmadan görevden alabilecek. Şimdi bu kadar yetki nereye doğru götürüyor Türkiye'yi? Asıl temel problem sistemin içindeki bu sorunlar değil mi?
yani şöyle şimdi aslında sorun sistemde, bahsetmiş olduğunuz üzere sistemde. Biz de bu amaçla güçlendirilmiş parlamenter sistemin tekrardan Türkiye'ye geri getirilmesini düşünüyoruz. Biz parti olarak bunu,
Ama çok az söylüyorsunuz.
Sayın Başkan?
Efendim?
Ama bunu çok az dillendiriyorsunuz. Yani şahsınızla ve Deva Partisi özelinde söylemiyorum. Muhalif kanat, muhalif partiler, muhalefet yapan siyasi partiler özelinde söylüyorum. Hepsini çok dikkatle takip ediyoruz ama bu sistemdeki bütün aksaklıkların doğurduğu sonuçlar ortada olmasına rağmen bu parlamenter sisteme geri dönüş iddiası veya talebi çok az dile getiriliyor. Niçin?
Niçin? Aslında bu size şöyle açıklayayım. Güç insanı sarhoşlaştırır. İnsanlar gücü ele geçirmek ister. Mevcut hükümet, Sayın Cumhurbaşkanı ülkenin üzerinde öyle bir söz hakkı olacak bir kurum kurdu ki insanlar artık bu kurumun, bu mevkiin başına geçmek istiyorlar. İnsanlar gücü ele geçirmek
Ya biraz da biz faydalanalım diyor. Öyle mi? Yani biraz da o işin kaymağından biz de yararlanalım mı istiyorlar? Ne diyorsunuz?
istiyor. Aynen öyle. Yani şimdi sistem çıkarcıların, menfaatçilerin tamamen at koşturabileceği bir sistem. Maalesef öyle bir sistem şu anda Türkiye'de mevcut ve biraz gücü ele geçiren, biraz halkın desteğini arkasında gören muhalif kesimlerde acaba biz de oraya bir kendimizi atsak, biz de oradan biraz menfaat elde etsek, biz de oraya birazcık o kadar onlar yaptı, biraz da biz mi yapsak düşüncesi içerisindeler. Oysa olması gereken, az önce de bahsetmiş olduğum gibi güçlendirilmiş parlamenter sistemin tekrardan ülkemize geri getirilmesi lazım. Anayasanın, Anayasa Mahkemesi'nin, meclisin tekrardan çalıştırılması lazım. Yani Naime Hanım, biz bundan 15 yıl kadar önce bütün bakanlarımızın isimlerine kadar bilirdik.
Tabii.
Nereli olduklarını bilirdik.
Tabii.
Biz vekillerimizi bilirdik. Efendim biz kurumlarımızı bilirdik. Şu anda bilmiyoruz.
Tabii.
Şu anda sokaktan geçen iki tane vatandaşı çevirdim. İşte Enerji Bakanımız kimdir? Sorun bilmezler. Belki göz önünde olan birkaç bakanlığın dışında halkımız bilmiyor. Çünkü mevcut sistem tek adam rejiminin öne çıkarıldığı, tek adamın güçlendirildiği bir sistem. Oysa biz parlamentonun güçlendirilmesini istiyoruz ve parti olarak bizim parti programımızda da bu mevcut. Belki diğer muhalefet partilerine böyle bir serzenişte bulunabilirsiniz. Ama biz kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Çünkü bizim genel başkanımız çıkmış olduğu bütün programlarda bunu açıkladı ve bizim eylem planlarımız içerisinde de bunlar var.
Hı hı.
Biz tekrardan parlamentonun güçlendirilmesini istiyoruz.
Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi artık çalışamaz noktada. Çünkü sordukları sorulara milletvekilleri yanıt alamıyorlar, denetleyemiyorlar, kontrol edemiyorlar. Değil mi? Denetleme işi özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çok önemli bir göreviydi. Vatandaş adına yaptığı önemli bir işti. Artık onlar tamamen rafa kaldırılmış durumda. İşte onun yüzünden de bir dolu sıkıntı peş peşe geliyor. Aslında bunun izahı bu. Sizce biz bunu kamuoyuna doğru anlatabiliyor muyuz?
Yani biz şimdi dediğim gibi bizim öncelikle biz parti olarak, yani bir parti mensubu, il başkanı olarak konuya değinmek istiyorum. Biz hem ilimizde hem partimizde bunu defaten hem basın yayın yoluyla hem halkla bütünleştiğimizde anlattık. Sistemin yanlış olduğunu anlattık. Hala anlatmaya devam ediyoruz. Ülkenin gidişatının kötü olduğunu anlatmaya devam ediyoruz. Bakın kendiniz, siz de beyan ettiniz. Milletvekillerinin bir önemi kalmadı artık. Çünkü meclis çalışmalarını takip edecek olursanız meclise katılım da çok düştü. Yani meclisin şurada TRT'nin var, TRT Meclis TV açarsanız mecliste kaç tane milletvekilinin orada oturduğunu görürsünüz. Bazı özel günlerde belki hepsi iştirak eder, gelir toplanır ama meclis çalışmaları kalmadı. Milletin iradesini yansıtacak olan kurum ortada yok. Denetleme kısmından bahsediyorsunuz. Yani Allah aşkına siz biliyorsunuz az önce bahsettiğiniz dün bu gece daha doğrusu bu gece yarısı itibariyle resmi gazetede yayınlanan yasadan bahsediyorsunuz.
Hı
Devletin başındaki Cumhurbaşkanı'nın hiçbir denetim olmadan kendi başına bu kadar yetkiyle donatılması normal mi? Biz bunu halkımıza anlatıyoruz. Ama maalesef şimdi sizin huzurunuzda diyorum biz muhalefetiz. İğneyi de çuvaldızı da önce kendimize batırmamız lazım. Muhalefet vekilleri, muhalefet başkanları, parti başkanları bunları anlatmıyorlar.
hı.
Hükümetin, Erdoğan'ın oyununa düşüyorlar resmen. Erdoğan, hükümet, daha doğrusu mevcut rejim ortaya bir şeyler atıyor ve diğer muhalif olan siyasi kanallarda bunun peşinden sürüklenmeye devam ediyor. Bu kabul edilemez bir durumdur.
Hı hı.
Biz aklı başındaki insanların, aklı başındaki siyasilerin buna dur demesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve biz Deva Partisi olarak da bulunduğumuz her ortamda olması gereken, yapılması gereken işlemleri kalem kalem anlatıyoruz.
Hı hı. Ya ama şimdi Van çok bilinçli, seçmeniyle çok bilinçli kentlerden biri Sayın Başkan.
Şimdi Van'ın
Sokakta ne görüyorsunuz? Yani bu konuştuklarımızın hepsini böyle bir bütün olarak düşünürsek, bütün bu son haftalarda, son aylarda yaşanan gerçeklikten yola çıkarak bir de erken seçim tartışmaları da yapılıyor ya ve bu erken seçim tartışmaları yapılırken bütün muhalefetin de omuz omuza, el ele, kol kola iktidarın karşısında olması gerektiği düşüncesi çok sıklıkla dile getiriliyor ya. Vatandaş ne diyor? Sokakta insanlar ne söylüyorlar size?
bakın emin olun, vatandaşın gündemden maalesef bu kadar uzak olduğu bir dönem olmamıştı. Gündemin bu kadar yoğun olduğu, gündemin bu kadar kalabalık olduğu, son dakika haberlerin peşi sıra geldiği şu yoğun günlerde vatandaşın umursamaması gerçekten trajikomik bir durum.
Öyle mi? Aha.
Şimdi vatandaş akıl sır erdiremiyor. Mesela özellikle ben vatandaşın Van'ın seçmeninin son günlerde verdiği tepkilerden bahsedeyim size. Naime Hanım, hükümet biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı'nın anayasaya göre tekrardan seçime gitmeye yetkisi var. Veya meclis tarafından tekrardan seçim, Cumhurbaşkanlığı seçiminin tekrarlanabilmesi için meclisin de böyle bir yetkisi var.
Tamam.
Şimdi Erdoğan'ın yapmış olduğu şu özellikle Öcalan'la ilgili, Öcalan'ın çıkışıyla ilgili konular muğlak, bizim genel başkanımızın da belirtmiş olduğu üzere bunun arkasında ne var, içinde ne var, neler konuşuluyor bilmiyoruz. Bugün DEM Parti'nin yetkilileri açıklama yapıyor. Diyor ki 15 Şubat veya devam eden süreç içerisinde Öcalan'ın beyanları olacaktır. Acaba Öcalan ne açıklayacak? Bunu bilmiyoruz. Şimdi seçmenin aklı karışık. Ben size Doğu'nun en büyük illerinden biri olan Van'ın ve DEM Parti'nin de güçlü olduğu, seçmenin oldukça fazla olduğu bir ilden bahsedeceğim.
Hı hı.
Şimdi bu durumda, mevcut durumda seçmen şöyle hareket ediyor. Bakın ben avukatım. Halk içerisinde belki bir gün içerisinde yüzlerce kişiyle görüşmek durumundayım. Şimdi halkımızın tepkisi şöyle.
Tabii.
Halkımız öncelikle hükümete çok güvenmiyor. Hükümetin yapmış olduğu bu işlere, işlemlere çok güvenmiyor. Çünkü daha önceden çözüm süreci adı altında oldukça başarısız bir süreç geçirdik. Ve bu sürecin etkileri Van'da oldukça kötü oldu. Yani Van'a çevre illerden, Hakkari'den, Şırnak'tan oldukça göçler yaşandı. Hendek olayları yaşandı. Devlet buna göz yumdu. İnsanlar göç etti.
Ve Van'ın yapısı bildiğiniz üzere tomografik yapısı değişti biraz. Şimdi Vanlı seçmenler öncelikle hükümete çok güvenmiyor bahsetmiş olduğum üzere. Çünkü yapılacak adımların samimi olacağını sanmıyor. Bir seçmen olarak ben de bunu düşünmüyorum.
Hı.
Öcalan ne diyecek? Nayman, Öcalan acaba örgütün lağvedilmesini mi, feshedilmesini mi söyleyecek?
Hı hı.
Öcalan bunu söylese halktaki tepki ne olacak? Bakın burada ben size şöyle bir bilgi vereyim. Halkımız, buradaki vatandaşlar, özellikle DEM Partili seçmenler ikiye bölünmüş durumda, biliyor musunuz?
Hı hı.
Öcalan'ın açıklamasını doğru bulan kesimler var. Yani muhtemel açıklamasını, daha doğru düzgün ortada bir açıklama da yok. Bir fısıltı gazetesidir, yürüyüp gidiyor ama Öcalan'ın söylemini destekleyecek olan kesim var. Tam tersi bunun bir safsata olduğunu düşünen kesim var. Ve bu ayrım keskin bir ayrım. Her iki tarafın da, tarafın da taraftarı oldukça fazla.
Hı hı.
Yani devletimiz böyle bir proje yapabilir. Biz barışı istiyoruz. Biz parti olarak da bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Yani köküne inilmesi lazım. Bu sorunun köküne inilmesi lazım. Öcalan'ın çıkıp bir beyanda bulunması, bir açıklamada bulunması sorunları çözmez. Ortada bazı sorunlar var. Bu örgütün oluşumuna ilişkin bazı sorunların çözülmesi lazım. Biz öncelikle bahsetmiş olduğumuz gibi seçmenin beyanları, şöyle seçmenin düşüncesi, Vanlı seçmenin düşüncesi hükümeti samimi bulmuyor.
Hı hı.
Zamanda DEM'le örgüt arasında da sıkışmış bir seçmen var. Maalesef böyle bir durum var. Yani biz bunu açık yüreklilikle konuşmamız lazım.
Görüyoruz. Hı hı.
Söz konusu sorun böyle bir durum. Biz halkın öncelikle hükümete güvenmediğini ve bu işlemlerin de, bu yapılan çalışmaların da keşke başarılı olsa ama başarılı olamayacağı algısının insanlarda yüksek olduğunu görüyorum ben.
Anladım. Yani zaten şöyle, bu çalışmanın çerçevesinde olduğu konusunda da çok fikrimiz yok açıkçası. Yani şeffaf ilerlemediği için, çerçeveden kastım da şu: Abdullah Öcalan çıkıp da işte silahları bırakın çağrısı yapsa bile karşı tarafın ne kadar uyacağı da belli değil. Bu çağrının neye yol açacağı da çok belli değil. Bir yandan da aslında yerleşik hayatına devam eden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne gönülden bağlı, değil mi? Toprak bütünlüğüne gönülden bağlı, hepimizin kanla karışmış kendi vatandaşlarımız, Kürt vatandaşlarımızın da hani bunlarla ilgili olarak hangi sıkıntılarının, hangi sorunlarının, hangi problemlerinin sonsuza kadar çözüleceği bir çağrıyla o da çok muallak. Yani bu çağrının doğuracağı sonuçlarla ilgili sürecin ne olacağıyla alakalı bir şeffaflık yok ya. İşte olmadığı için hani bir pazarlık mı var, talep mi var, o talebin karşılığında ne alınıyor, ne veriliyor? Bunların hiçbiri yolunda net bir biçimde kamuoyunun gözünün önünde ilerlemediğinden aslında öngörülerde bulunamıyoruz. Ama benim anladığım yani bir taraf samimiyet konusunda tartışmalı. Hepimizin düşündüğü gibi. O nedenle de ister istemez insanlar mesafeli duruyorlar bu gelişmelere. Öyle düşünüyorum.
Maalesef yani şimdi bizim insanlarımızın zengin bir tarihi var.
Evet.
Çalışkan insanlar. Bakın büyük potansiyelleri var. Yani bunu ortaya çıkarmak için hem doğru politikalar lazım hem de güçlü bir vizyon lazım Naime Hanım.
Tabii.
Yani bizim partimizin insanlara vaat ettiği en büyük aslında hedeflerden biri insanların bir vizyon sahibi olması, vizyon sahibi insanlara bir imkan sağlanması.
Tabii.
Yani biz buradaki özellikle doğuda yaşayan insanların ne kadar aslında çalışkan olduğunu, ne kadar amaçlarının doğru olduğunu biliyoruz.
Tabii.
Bunların iyi değerlendirilmesi lazım.
Hı hı.
Devletimizin, hükümetimizin bunları doğru kullanması lazım.
Hı hı.
Halkımızı özellikle Van özelinde söylüyorum, daha fazla bu işin içerisine katması lazım. Bu sadece masa başında yapılabilecek işlemler değildir.
Değil. Çok.
Halkın güçleri alınması lazım. Halkın daha fazla arkamıza almak lazım. Halkın desteğini arttırmak lazım. Hükümetimiz özellikle bakın bunlar parti üstü şeyler. Bunlar oy kaygısı güdülmeyecek şeyler. Ama maalesef samimiyet testinden bir türlü geçemiyor hükümet.
Hı hı.
Hükümetin yapmış olduğu çalışmalara bakıyoruz.
Ama iktidar iktidarda kalmakta, biliyorsunuz Sayın Başkan, iktidar iktidarda kalmakta ısrarcı, bütün sorun yani bütün yetkiler var ama hiç sorumluluk alınmıyor. Bir taraftan da yani belli bir azınlığın konforu bozulmasın diye herkes her şeyde feda edilebilir bir pozisyona geldi Türkiye'de. Umut ederim ki yani siyasetçiler bence çok üstlerine düşeni fazlasıyla yerine getirmek için çırpınıyor ama birazcık vatandaşın da artık kendinin ve taleplerinin farkına varıp onlara destek olması lazım. Yani bu el birliği ve güç birliği yapılmazsa çok tek başına siyasetçilerin de altından kalkabileceği bir yük değil ortadaki o hantal durum. Bence vatandaş da artık biraz harekete geçmek mecburiyetinde kalacak gibi görünüyor.
Çok güzel bir sohbetti. Ekleyeceğiniz son bir cümleniz varsa rica edeyim, onu alayım. Çünkü çok sadece bir sonraki yayın için 2 dakika vaktim kaldı. Zamanım çok daraldı. İstirham edeceğim. Son bir cümle alacağım. Sonra yavaş yavaş toparlayalım.
Çok teşekkür ederim. Bize bu imkanı verdiğiniz için size, çalışma arkadaşlarınıza özellikle çok teşekkür ediyorum. Sizleri yakından takip ediyoruz. Gerçekten çok başarılı işler yapıyorsunuz.
Sağ olun.
Özellikle şu hükümetin baskısı altındaki bu baskı, medya üzerine uyguladığı baskıya rağmen gerçekten dik duruyorsunuz. Sizleri öncelikle tebrik ediyorum.
Sağ olun.
İnşallah daha özgür, daha adil, daha demokratik, daha müreffeh bir Türkiye için çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Halkımızın bize, Sayın Genel Başkanımıza güvenmesini istiyoruz. Bize desteklerini esirgememesini istiyoruz. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sayın Başkanım, zamanınız için müteşekkirim. Çok teşekkür ederim. İçi dolu dolu çok keyifli bir sohbet oldu. En kısa zamanda yeniden görüşebilmek dileğiyle. İyi dilekleriniz için de müteşekkirim. İyi akşamlar. Hem size hem arkadaşlarınıza, çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Deva Partisi'nden Van İl Başkanı Sayın Avukat Ahmet Sönmez canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.